Kıymetli seyircilerim, Oktay Usta'nın mutfağında bugün sizler için Kayseri yağlaması pişiriliyor. Aman yarabbi, ne kadar güzel görünüyor. Detaylarıyla geliyor. Buyurun birlikte hazırlayalım. Kıymetli seyircilerim, Kayseri yağlaması pişireceğim sizler için tüm detaylarıyla. Ee, Kayseri'ye öncelikle selam olsun. Eksik fazla bir şey bulurlarsa affola diyoruz. Efendim, yörelerimizin lezzetlerini hazırlamaya yer veriyorum. İnşallah bugün sıra Kayseri'de. Bismillahirrahmanirrahim. Önce lavaşını da kendimiz yapıyoruz. Kıymalı sos bölümünde. İkisini birleştireceğiz ama öncelikle lavaşıyla başlayacağız. Kristal kaya tuzumuzdan bir tatlı kaşığı veriyoruz. Verdikten sonra tuz ile unu bir karıştırıyorum. Şimdi ortasını açıyorum. Ortaya bir havuz açıyoruz. Ne kadar un var burada? beş su bardağı un kıymetli seyircilerim. Ee, bir dakika. beş yüz gram. Evet. dört buçuk su bardağı yapar. Özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Bir an e, matematikte bir karışıklık oldu. Efendim dört buçuk su bardağı un beş yüz gram yapıyor. Çünkü gramaj olarak tartmıştım. Bir paket instant maya ver aşçım. Birazcık buraya şöyle hemen sıvı yağ gezdiriyorum. Havalar soğuk. Kıymetli seyircilerim, soğuk havalarda lezzetler Oktay Usta'dan, mutfağımızdan gelmeye devam ediyor. Burada bir su bardağı e, süt soğuk. Yani normal soğuklukta üzerine bir çay bardağı da sıcak su veriyorum dengelesin diye. Tamamını vermedim. İhtiyaç olursa veriyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur hazırlıyorum. Ee, lütfen takipte kalın, detayları kaçırmayın. Çoluk çocuk evdekiler bir lezzet bayramı yapacaklar inşallah. Ölçülerimiz tam denk geldi kıymetli seyircilerim. Bir bardak süt, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı yüz yirmi beş mililitrelik bardak ile e, kıymetli seyircilerim sıcak su verip böyle pamuk gibi bir hamur ortaya çıktı. Kıvamı son derece güzel, başarılı oldu. dört beş dakika yoğuruyoruz. Sonra hemen e, ilk yoğurdumuz kabın içerisine geri alıyorum. Aldım, üzerine streç film örtü, kapat, açtım. E, ondan sonra bir saat ılık ortamda mayalanıyor. Burası mayalanırken biz hemen iç harcına geçiyoruz. İç harcında neler var? üç tane soğan, e, altı yüz gram kıyma. İsterseniz beş yüz gram da olur kıymetli seyircilerim. Ben biraz misafir geliyor, aramızda kalsın. Bol kıymalı olsun dedim. beş yüz gram da yeterli gelir. Efendim üç soğan dedik, iki yeşil biber, bir tane kırmızı biber, bir bardak yazdan domates sos, bir çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı biber salçası, iki diş sarımsak, iki çorba kaşığı tereyağı, tuz, karabiber, kimyon da koyacaktım. Çocuklar istemediler. Sarımsaklı yoğurt ve maydanoz. Lütfen takipte kalın. Geliyor Oktay Usta'dan kıymetli seyircilerim. Ee, Kayseri yağlaması.
Kıymetli seyircilerim, soğanı, biberi, sarımsağı hepsini doğradık. Tüm hazırlıklar tamam. Şimdi pişirme bölümüyle devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. altı yüz gram efendim iki sefer çekilmiş dana kıymayı hemen tenceremizin içerisine alıyoruz. Bunun kolay açılabilmesinin formülü yarım çay bardağı soğuk su veriyorum buraya. Şöyle kaşığın e, ters tarafıyla bastırarak kıymayı eziyoruz. E, dağılacak. Ondan sonra kavrulmaya başlayınca sırasıyla soğanı, e, biberleri gelecek, domates salçası, biber salçası, domates sos. Şimdi yaz mevsiminde yapsaydık içerisine domates de doğrayabilirdik. Servis ederken Kayseri'den seyircilerimiz şöyle demişler. Oktay Usta nerede bunun hani yoğurdu, üzerine sarımsağı? Onlar da gelecek inşallah efendim. Yoğurdu e, süzdürmeye çalışıyorum. Yoğurt almayı unutmuşum. Aramızda kalsın. Kıymetli seyircilerim, kıymamız suyunu çektikten sonra şöyle kaşığımızın tersiyle bastırarak ezdik. Tamamen e, yağsız bir şekilde biraz kavruldu. Zeytinyağını, tereyağını verdim. Üzerine soğan, sarımsak, tuz. Bakın bu görüntüye geldi. Kavrulma işlemi devam ediyor. Müthiş bir lezzet oldu. Ve şimdi bu lezzete destek olarak neyi veriyoruz efendim? Biber salçası ve domates salçası. Ver aşçım. Sevgiyle veriyoruz kıymetli seyircilerim. Bir de buraya yeşil biberle kırmızı biber ilave ediyorum. Al bakalım aşçım. Alıyoruz kıymetli seyircilerim ve hemen kavrulma işlemi devam ediyor. Bir dört beş dakikada böyle kavuracağız. Suyu ve domates suyunu vereceğim. Ee, tuzunu, karabiberini hepsini ilave etmiştik. Böyle çok sulu değil, az da sulu değil. Çünkü neydi? Yağlama. Hafif sulu. Böyle e, birazdan lavaşlarını pişireceğim. Lütfen takipte kalın efendim. Kayseri yağlamamızın iç harcı hazır. Bir çorba kaşığı toz biber veriyorum. Acı ya da tatlı. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi üzerine su verme vakti geldi. Burası çok önemlidir kıymetli seyircilerim. Çünkü ıslatacak ama e, lavaşları da e, çok yapısını bozmadan ıslatan bir yağlama olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci bardak suyu verdim. Hemen kontrol ediyorum. Evet, bir bardak daha ilave ediyorum kıymetli seyircilerim. beş dakika kaynatıyor ve lavaşları açma bölümüyle devam ediyoruz. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizler için elimden geldiğince en yeni, en güzel tarifleri hazırlamaya yer, yer veriyorum kıymetli seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. Canım, sevgiyle pişer misin?
Kıymetli seyircilerim, bir saat dedim, bir saatte hiç mayalanmadı. Kaloriferin yanına koydum. İkinci saat olunca puf yaptı ve gayet güzel mayalanmış oldu. Hemen streç filmini açıyorum. Canım sevgiyle gelir misin? Öyle güzel olmuş ki kıymetli seyircilerim. Ver aşçım üzerine onu. Bastır bakalım görelim nasıl bir lavaş hamur hazırlamışız. Çok güzel. Sevgiyle hazırlanmış bir hamur. Hemen tezgahın üzerine alıyorum kıymetli seyircilerim. Ee, ondan sonra bezelere keseceğiz. Kaç bezeye keseceğimize az sonra karar vereceğiz. Yani ortalama bir on beş bezeye kesersek normaldir kıymetli seyircilerim. on beşe bölelim. Ondan sonra e, tava üzerinde pişirme bölümüyle devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Sevgiyle hazırlanmış tatlar, lezzetler Oktay Usta'dan gelmeye devam ediyor. Lütfen takipte kalın. Videomu sonuna kadar izleyin ki hiçbir ayrıntıyı kaçırmamış olup en güzel Kayseri yağlaması sizin sofranızda olacak. Kıymetli seyircilerim, on beş beze dedim ama bir tane fazla çıktı. on altı bezeye bölmüş olduk hamurumuzu. E, lavaşlarımızı pişiriyoruz. Lavaşlarımızın özelliği içinde süt, maya, yağ, tuz, un, su ile hazırlanmış yumuşacık, kulak memesi yumuşaklığında olup e, merdane yardımıyla ya da oklava yardımıyla açabilirsiniz. Un serpiyoruz altına üstüne. Hemen böyle hızlıca merdane ile açıyorum. Kıymetli seyircilerim, merdane de performansı çok iyi ama. Gerçekten çok güzel kıymetli seyircilerim. Teknoloji de, yeni teknolojiler bayağı bir işlerimizi kolaylaştırıyor. Tabak büyüklüğünde e, kıymetli seyircilerim açıyoruz. Ne kadar ince olursa o kadar makbul olur. İç harcımız hazır. Yoğurt hazır. Üzerinde maydanozu da olacak. E, yüksek ateşte pişiriyorum. Canım tamam mısın? Ne durumdasın? Sevgiyle açılmış. Üzerindeki ununu alıyoruz sadece. E, tavaya atmadan önce. Sıcak tavada incecik bir hamur. Hazır mısınız? Geliyor. Allah. Bir daha mı? Hadi bakalım. Hop. Evet efendim, buradan sonra elim yüzüm un oldu. Ne yapalım? Şov böyle e, bir güzellik <laughs> sağlıyor kıymetli seyircilerim. Şimdi hemen pişirme bölümüne geçiyorum. Evet, hadi bakalım canım. Sevgiyle pişiyor kıymetli seyircilerim. Ee, burada lavaşlarımızı da görüyoruz. Bakın son derece güzel, yumuşacık. Ee, şimdi piştikten sonra üzerine bir örtü kapatacağım kurumamaları için. Bakın sevgiyle pişirilmiş incecik lavaşlar efendim. Ev yapımı kıymetli seyircilerim. Örtü kapatmazsanız kururlar. Ee, üzerine bir naylon, bir e, örtü kapattığınızda nem yapar, yumuşacık kalırlar. Evet efendim, şimdi hemen canım, hadi bakayım göster kendini bir.
Kıymetli seyircilerim, hemen çeviriyorum. Yüksel, yükselir misin canım? Evet efendim, yükselmeye başladı. İçine hava e, sıkışıyor. Böyle alt üst bir iki dakikada hızlı hızlı pişiriyoruz. Üst üste alıyoruz. E, az sonra tezgahımı toparlıyorum. Harcımız hazır. Süzme yoğurt, maydanoz. Sevdiklerinize artık yavaş yavaş toparlanın. Lezzet geliyor diyebilirsiniz. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Üzerine biraz daha zeytinyağı ilave ediyorum. Kıymetli seyircilerim, toplamda yarım çay bardağı koymuştuk. Bir çay bardağı koyarsanız yeterli olur. Çünkü adı üstünde yağlama e, kıymetli seyircilerim. Ondan dolayı güzel şöyle karıştırıyorum. E, toplamda su, e, artı su ilave ettim. üç su bardağı su oldu. Şimdi yağlamamızı hazırlama bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bakın yumuşacık sütlü lavaşlarımızı kendimiz hazırladık. Şöyle getiriyoruz bak, dörde katla. Şöyle getir. Çiçek metodu yap ve şuraya uç kısmını bandırıyoruz. Böyle uç kısmını bandırınca rengi açık derseniz daha fazla salça koyabilirsiniz kıymetli seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi efendim yanlarını sosa batırdıktan sonra servis edeceğimiz tabağı açıyoruz. Hemen açıyor ve üzerine şimdi buradaki e, kıymalı soslu bölümden veriyorum. E, toplamda on altı lavaş vardı ama iç harcımız ne kadar yeterse o kadar koyacağız. Şimdi sevgiyle e, kıymalı harcımızı lavaşlarımızın üzerine yayıyoruz kıymetli seyircilerim. Eldeki ve evdeki imkanlarla hazırlayabilirsiniz. Allah ne verdiyse sizler için tarifler Oktay Usta'dan gelmeye devam ediyor efendim. Sonuncu bölüme geldik. Sosumuz soğudu kıymetli seyircilerim. Soğursa ocağın ateşini yakın, tekrar ısıtın. Çünkü tam anlamıyla soğuk olmasın. Kaynar değil ama e, sıcak olması iyidir. Şimdi ocağın ateşini kapatıyorum. Artık son bölümdeyiz. Hemen şöyle yağlı açtım her yerini. Sevgiyle yağlıyorum. Kıymetli seyircilerim, güzel, çok lezzetli bir şey. Yani herkese e, ikram edebileceğiniz, böyle tadanlar tarafından her vakit yüksek puan alabileceğiniz bir lezzet oldu. Kayseri'ye selam olsun. Kayserili seyircilerim inşallah bana e, güzel e, netice vermişlerdir. Başarılı yaptı Oktay Usta diyen seyircilerimden yorumlarınızı e, bekliyorum kıymetli seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne güzel nimetler veriyorsun bizlere. Sana sonsuz şükürler olsun. Mübarek üç ayların içerisindeyiz. Sofralarımızda bereket var kıymetli seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. Nasıl buluyorsunuz? Lütfen e, yorumlarınızı, e, beğenilerinizi e, bekliyorum. Çünkü Bizlerin alkışı, sizlerin beğeniniz, beğenisi kıymetli seyircilerim. Hemen şimdi şöyle dört noktaya yoğurt veriyorum. Ver aşçım. Ondan sonra birazdan dilimleyeceğim. Detaylarını da sizlerle inşallah paylaşmayı planlıyorum. Buranın üzerine evet şöyle maydanoz yaprakları veya doğranmış. Hangisinden isterseniz ondan yararlanabilirsiniz. Sizler için elimden geldiğince en mükemmel tarifleri hazırlamaya çalışıyorum kıymetli seyircilerim. Lütfen e, kanalıma abone olup yorum atıp dostlarınıza paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla bekletmeyeyim sizi. Buyurun sofraya. Afiyet bal şeker olsun.